Selamünaleyküm dostlar. Bugün 24 Şubat 2025 Pazartesi. Evet arkadaşlar, ben Mualla Darıca'dan selamlar, sevgiler. Evet, bütün çiçekler hep bir kenara sığındırılmış ve malum kış ortası ama şu sineralyayı şöyle ortaya aldım. Aslında suladım ben onu. Biraz yapraklarını dökmüştü. Şöyle bulunduğu kaba su koydum ve o şekilde alttan su almasını sağladım. Böyle kendini toplamaya çalışıyor inşallah. Evet, bu güzelliklerle maviyi çok seviyoruz. Çok uzun ömürlü olmuyor sinerelya ama epey, yani alındıktan sonra da epey bir renkli kalıyor. Gördüğünüz gibi çok hoş renklerde can çiçekçilikten almıştım biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, aslında ben bugün sabah video çektim ve bir önceki video o idi. İzlediğiniz video don vardı. Evet söyledim, Darıca'da belki de bu senenin en soğuk sabahı idi. Çünkü buz tutmuştu. Araba buz tutmuştu. Yerlerde öyle ağarma vardı. Bugün arkadaşlar ne yaptım? Ben çiçeklerimi kontrol ettim. Onlara gideceğiz. Cam kenarındaki sardunyalara. Kediler hep kırdı. Birkaç tanesini kırmış. Üzerlerinde geziyor. Naylon koyunca üzerine çıkıyorlar. Orada yatmak istiyorlar. Yani camdan bize bakmak <laughs> istiyorlar daha doğrusu. Dolayısıyla kırılmış bazıları. Onları sopa dikmek için şey yaptım, açtım ki baktım bayağı bir susuzlar. Gerçekten sopayı dikemedim. O kadar kuru kalmış sardunyalar vesaire. Ama bugün işte bahçede böyle işte onlarla ilgilenirken kargo da geldi. Evet, son kargomuz onunla ilgili şanssızlıklar yaşamıştık Ziya Şahin Türk'ten biliyorsunuz. Başkasının kargosu geldi. Neyse onları yerlerine ulaştırdık derken bana benim kargom başkasına gitti ve hala ses gelmedi. Bakın kime gittiyse söylesin, parasını versin, çok ayıp yani. Gerçekten bir hak oluyor. Benim yani nelerim vardı? Pembe fuşya, abutulon, beyaz ayı, beyaz Jacobinia kral tacı, beyaz anemon, Japon dağ anemonu, monarda, şu anda hatırımda değil, birkaç adet daha var. İşte sarı sarmaşık vardı, kedi pençesi mi ne, o şekilde. Bunlar başkasına gitti ve tohumlar. Tohumlar nelerdi? Özellikle mesela Abutilon Bella karışık. Bunu çok severek yani istedim. Bir de Hibiscus Disco Bella. Şöyle tohumları görüyorsunuz. İnşallah onları güzel bir yere ekip takibini yapacağım. İşte sipariş verdiklerim çan katlı mavi.
Bir de işte Aserine mavi ve Mehtap sefası. Bakın Mehtap sefası böyle çekirdekleri çok hoşuma gitti, tohumları. İnşallah bu akşamları açıyormuş ve çok hoş kokulu, bayağı gürde olan bir sarmaşık türmüş. İnşallah çam katlı bu sene göremeyiz. Yetiştireceğim bu sene, yetiştirip artık seneye olursa. Evet bakın abutilon da böyle geldi, telafi edildi. İnşallah tomurcuğu var üzerinde. Fuşya diye benim pembem vardı biliyorsunuz, gitti ama sonradan açtı, gösterdim, bir yere dikmişim dal. Pembe çıktı, çok sevindim. Yerine gelmiş oldu. Bu da fuşya diye merak ettim. Bakın geçenki kargoda bu kırılmıştı. Pembe fuşya abutilon. Tohumlar kaybolmuştu. Artı bir de bu anemon, beyaz anemon arkadaşlar. Bunlar eksik olunca Ziya Bey tekrar bana gönderdi bunları. Ama mesela 3 kez bana göndermiş oldu arkadaşlar. Böyle bir durum yaşadı Ziya Şahin Türk. Çünkü ilki gitti başka tarafa, ondan ses çıkmadı. Sonraki geldi, düştü, döküldü. Ve şöyle bir şey oldu. Ben buradaydım. Kargocu geldi, Sürat Kargo. Aradı beni. Tamam bahçedeyim, geldi. Bana şeyi soruyor, takip no'yu. Dedim ki geçenki kargoyu hemen çabuk çabuk bıraktı gittiler. Kargo takibi falan sormadılar bana. Çünkü biliyordular hatalarını. Yani deforme olmuştu gelen o kargo. Dolayısıyla dedim ona ki neden dedim geçen seferkinde geldiğinizde kargo takip sormadınız. İşte bazen sormuyoruz gibi şey yaptı. Dedim çünkü dedim mahvettiniz dedim kargoyu öyle. Dedi biz yapmadık. Olabilir, siz yapmadınız. Dedi bize gelene kadar 3 yer daha var, olabilir. Onlar da der ki ötekine atar. Benden başka bunlar var. O şekilde. Ama siz en azından kırık dökük, yani bunları kırıldı ama niye atıyorsunuz? Tohumlar vardı dedim bir sürü. Ondan sonra dalı koymuşsunuz içine kırık. Altta şey kökünü atmışsınız. Böyle biraz azarladım onları. Kusura bakmasınlar, hak ettiler. Şimdi gidelim şöyle gösterdikten sonra. Bana diyor ki geri gönderseydin, geri iade yapabilirdiniz. Neden yapacağım dedim. Adam kaç kere gönderdi. Geri iade edeceğim. Tekrar ödeyecek parasını. Bir de geri gidiş parası ödeyecek adam. Ne günahı var dedim. Yani sonuçta sıkı sıkı yapmış kargolar belli, görüyoruz. Sizin hatanızı niye o çeksin? Bu şekilde böyle bir konuşma geldi geçti ama geldi geçti, yaptıkları yanına kar kaldı. Arada Ziya Şahin Türk Tabii biz bekledik. O konuda canım sıkıldı benim ama onun da yapacağı bir şey yoktu. Ama bayağı bir bedel ödedi adam. Yani kargo parası ödedi. İki sefer daha kargo parası ödedi. Yani benden bir kar etmedi, zararda. O şekilde böyle bir durum yaşandı. Ama hak hukuk arkadaşlar, bunu şimdi bu dünyada değilse de öbür dünyada muhakkak ödeyeceksiniz. Onun için helallik alın. Muhakkak dönüş yapın. Size ait olmayan şeylerle ilgili helallik alın. Evet, buraya bu çuhayı dikmişim. Bu 2-3 yıllık, belki de 4 yıllık var arkadaşlar. Bakın çoğalmış da böyle mavi. Bu burada. Bu kırmızı galiba. Şu anda nereden hatırlayamıyorum. Bunu da buraya aldım. Burada mesela mavi olacak kır menekşesi. O mavi olan biraz daha kel oluyor. Mor olan daha yapraklı ve şu anda zaten bahçede yapraklı çiçek açmış durumda arkadaşlar. Evet, şimdi bunları şöyle göstereyim size. <laughs> Bunlar ne? Bunları size göstermiştim dallarını aslında gül dikerken de gösterin dediniz ama nasıl hem tutup hem çekemiyorum. Ben bunları yaptım. Ya kardeşim gelişi güzel kesin. Biraz keserken şöyle verevine keserseniz daha iyi olur. Kök kısmı verevine. Yani boyu daha kısa da olabilir. Ben fazla şey yapmadım. Çünkü suda durdular. Suda epey bir zaman durdukları için bakın şöyle yapraklar, bunlar hep suda çıkardı şu filizleri. Yani bu filiz çıkarmış olması tuttu aa demek değil. Dibi tamamen düz çubuktu, sudaydı. Zamanla olacak. Yani ben bir sene, 2 sene hiç oynatmamak lazım. Böyle. Bu hangi gül olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar Silivri ve Güller videoma bakın. Evet, Silivri'de bizim arazi var. Orada dikmiş kaynımlar. Çok güzel bir gül, böyle sarılı turunculu birçok rengi, yani sarının tonları oluyor. Açtığı zaman ilk daha koyu oluyor, sonra açılıyor. Bunu Eltim bana vermişti işte, bayağı birkaç dal bayağı olmuş. Görümcem için de dedi ona da yap dedi. Neyse şöyle yaptım, inşallah istifade eder olur da inşallah olur. Şimdilik buradalar, şöyle güneşte dursunlar ama bir kenara çekeceğim. Bakın bu mavi gelincik. Evet, şu anda böyle ama biz onun o renginin hayali ile böyle değer veririz, alırız. Ziya Şahin'den aldım ama ilk aldığım kargoda, yani bu senenin ilk kargosunda biliyorsunuz, fakat sonra kalmamış ondan. Evet arkadaşlar, yani sardunyaları sabahki videoda da gördünüz. Şöyle hasar gördü üstten ama yine bakın hava gayet güzel <laughs> sıcak ama şey olabilir.
Sen mamanı buraya mı getirdin? Bakın bu öbür kapıdaydı. Buraya getirmiş onu. Ben neydim? Çiğ ama ya tavuk. Evet, burada klematislerim var. Bakın bunlar dondu arkadaşlar. Bu ada çayı türü. Bakın şöyle şu yaprağı hatırlayacaksınız. Ondan böyle dondu. Bunlar yapraklar, kestim ben onları. Şöyle dipten toparlar inşallah. Kökü donmadıktan sonra bir şey olmaz. Bir de bu askıdaydı hatırlarsanız. Bu hasar gördü. Böyle. Şurada sopaları diktim. Burada allium var arkadaşlar. Bakın çıkıyor. Şöyle bakın. Kafa çıkardı. Allium hani mor top top olan var ya. İki tane. Onlara sopa diktim ki kediler geliyor hem bastırıyor. Bakın beton gibi yapmışlar. Ben kazdım biraz. Hem de burada klematisim var. Burada da heliopsis'ti galiba. Yine Ziya Şahin'den aldığım şu uç sopası var. Buradan o canlanacak inşallah. Onu da böyle sopalarla artık muhafaza edeyim dedim. Klematisim burada arkadaşlar. Bunu da yine Ziya Şahin hediye göndermişti o zaman. Çan çiçeği İnşallah farklı türüdür. Biraz bir ton farklı olan türü var. İnşallah odur. Şöyle gidelim. Bakın hasekiler dayanıklı. Tohum attım. Bakın bunlar dondu. Ama toparlar ya inşallah. Şöyle kolay artan bir türdü. Aşkın gözyaşları buralara da dikmiştim. Aşkın gözyaşları da sukulent olduğu için yani dayanıksız bir sukulent tabii ki. Böyle başka neler var? Geldik hazinemize. <laughs> Sardunyalar. Evet, kediler naylon örtülü ya, üstüne atlıyorlar. Üstünde geziyorlar. Ötede oturmaya çalışıyorlar. Kırdılar bazı dalları. Ben diktim yine yerlerine, yanlarına. Tutar mı bilmiyorum şimdiden sonra. Şöyle mesela şurada ceylan gözü var. Mesela şu saksıda. Bakın şurada bayağı yatak yapmışlar. Çok kötü. Ondan sonra böyle sopalar diktim. Bakın bu sopaları hep yeni diktim. Bakın yatırdılar hep çiçekleri. Böyle. Hatta şunu kırmışlar bak. Buradan bunu alayım, suya koyayım bakayım. Ay ay. Tüh. Kesmek lazım. Ay neyse, keserim ben onu. İki tane dal böyle. Hiç tam açmış çiçeğini göremedik. Tam açacaktı, kışa girdi. Burada şeyler var. Aynur Çeyen adı, Sakarya'dan bana gönderdiği bu solanum galiba mor. Bakın o. Evet, iki dal. Burada bir şey vardı. O gitti mi inşallah canlanır. Bakın burada rizom çıkıyor. Onu bir tane şey var. O herhalde rizomları çıkıyor. Şöyle bir Rizomlu şakayıkım var. Bakın burada bir abutulonum var. Şimdi unuttum ben onu. Sarı almıştım. Sarı ışıklı diyorum ben ona. Ziya Şahin'e o mudur? Alttaki o sera gibi yere de koymuştum. Burada bu kasım patılarım, bu sonradan aldığım kasım patılar arkadaşlar. Biraz kestim çünkü deforme oldular. Dolayısıyla zaten gidecekler. Bakın sarı olan şöyle İnşallah toparlanır. Bunları sarıyorum ben çünkü çok güvenemiyorum. Bunları da kestim artık saçlarını. Bunlar bir türlü açmadı arkadaşlar. Nedir bilmiyorum. Ne zaman açar bilmiyorum. Seradan bir saksı halinde almıştım. Sonra ayırdım. Burada Japon güllerim var. Naylon altında korundular bunlar arkadaşlar. Bakın. Şurada bir şey açmış. Dur bakayım. Açmaya durmuş. Bakın. Tomurcuk. Bu Fesçenkoy kalan şu. Şu da bir şey şu anda hatırlamıyorum. Şu anda çıkartamadım ama kıymetlilerimdendir muhakkak. Şimdi burada size ne göstereceğim? Bu da kırmızı aman abutulon değil de ay abutulon diyorum şey Japon gülü. Şöyle bakın bu pulmerya yapraklarını döktü ama böyle iyi durumda idare ediyor. Bu da küçük fide diye kamelya dayanıklıdır ama Aynur Çeyen'in gönderdiği, onu buraya koydum. Orada bir abutilon var. Bakın susuz kalmıştı. Suladım ben onu. Yine Aynur Çeyen'in gönderdiği dallardan bakın yaprak vermiş. Chestrum vardı. Şu anda hatırlamıyorum. Bazı türler vermişti. Onlar olabilir. Burada benim sandevillam var ama güllerin bana getirdiği var ki tomurcuk yapmış. Kırmızı getirmişti bana. Ah canım benim geldi ya arkadaşlar, videosu çekmiştik burayı, o suluyordu. Güller arkadaşımız o gün bugündür sinir sıkışması mı bir şeyler, vertigo hepsi var zaten. Gittikten sonra hiç kendine gelememiş. Buradan okuyalım arkadaşlar, gönülden dua edelim. Şifa bulsun inşallah. Hep yatıyormuş. Gitti gideli arkadaşlar. Hani gıyabında yapılan dualar kabuldür inşallah. Güller kardeşim çok iyi bir insan, çok sevdiğim bir insan. Öyle çocuklarıyla beraber mücadele veriyor. Eşini çok genç kaybetmiş. Böyle bir güzel bir insan. Buradan gideli beri hep yatıyorum. Geçen konuştuk. Hatta sipariş vermiş Ayşe Tuna'dan. Ben de hani size söylemiştim ya, Tahir Yıldırımer'den gelmedi çiçeklerim. O da biliyor. Ona Tahir Yıldırımer'den şey geldi. Mesaj geldi. Yola girmiştir <laughs> gibilerinden.
Diyor ki kardeşim senin, bakar mısınız şunun güzelliğine, ama yakın nette değilim arkadaşlar. Yakın net olsa daha iyi olur. Çok seviyorum. Senin kargon bana geliyor galiba ya, ama ben ona sipariş etmedim ki diyor. Ve dedim ki sen şeye ettin mi Ayşe Tuna'ya? Evet tamam dedim. Onlar bazen birlikte şey yapıyorlar yani. Olabiliyor aynı, hani kargo onun adına olabiliyor. Ve nitekim de öyleymiş. Bu arada hala kargo gelmedi ama oralarda da don var. Bayağı bir müşküller galiba. Neyse yani er geç gelir zaten, geç. Hemen ekilmesi şart değil. Bilmiyorum. Soğan lilyum istemiştim Tahir Yıldırımer'den. Pembe beyaz karışmışlardı galiba. Neyse uygun fiyata satıyor aslında. Aşkın gözyaşı da burada arkadaşlar böyle. O da iyi korundu burada. Şöyle güzel çiçeklerini birbirlerine bakıyorlar böyle. Evet, Tahir Yıldırımer'den daha gelmedi. İnşallah gelir. Orada işte Seyit Genç, o da o tarafta. Seyit Genç, Tahir Yıldırımer, Ayşe Tuna Eraydın, Güneş'in çiçekleri var. Güneş bugün paylaşmış. Adı Güneş mi bilmiyorum. Güneş Hanım çok geçmiş olsun. Birçok milisi dondu. Onları paylaşmış. Çok üzücü gerçekten. Hani emek, sermaye, sonuçta ekmek kapısı diyelim. Maalesef şey oldu. Öyle bir şey yaşadı. Bu don işte vurdu her yere. Sağlık olsun diyelim. Yine vardır bir hayır arkasında inşallah hayırlar gelir peşinden, daha bereket gelsin diyoruz. Zararlar telafi olsun inşallah diyelim. Öyle dua edelim. Evet, darda kalanlara dua edelim arkadaşlar. Bakın burada işte kopan dallardan biri de bu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle şuraya geçireyim ama doydu mu acaba? Ben suladım ama bir de o durum da var. Yine ben örteceğim su. Hava soğuk çünkü. Yani şu anda hava güzel, güneş vurduğu için ama bakın burada bir aslan ağzım var. Bu Aynur Çey'in gönderdiği olabilir. Değişik katlı demişti. İnşallah. Şimdi burayı örtüp de mi gideyim, gidip de mi örteyim bilemiyorum. Tek elden yapamayacağım için videoyu bitireyim. Ondan sonra ha gayret, ha gayret. Yavrum benim. Ben pişirip de veriyorum. Evet. Bakın burada bunlar frezya. Çok güzel büyüyorlar. Bunlar da frezya. Bunlar erkenci. Bakın. Bakalım ne renk olurlar.
Bakın bir tane de burada var. Kış çıkmıyorsun oradan. Rahat mı burası? Burayı ikisine yaptım ama sonraları biri birini koymadı. Ötekine başka yerlerde yer yaptık. Evet, inşallah açar. Bunu koruyacağım korumaya. Böyle tohumlarım zevkle ekeceğim inşallah. Evet, bakın güneş vuruyor pırıl pırıl ama gece yine soğuk olur. Salı gününden sonra hava açacak inşallah. Bu videoyu da bugün akşam mı yayınlasam? Bugün zaten açtım bir tane. Böyle üst üste oldu ama durum ve ahvali çiçeklerin böyle paylaşayım dedim sıcağı sıcağına arkadaşlar. Sabah şurası buz tutmuştu. Bakın o naylon hala orada, almadım. <laughs> Bu geceyi de atlatsınlar bakalım. Ondan sonra böyle bir don olacağını pek zannetmiyorum ama yani Mart kapıdan baktırır diyorlar. Yine öyle ayaz olabilir tabii ki, kar olmasa bile. Bilmiyorum, Rabbim hayırlara tebdil etsin inşallah arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah hep sağlıkla kalın, sıhhatle, bol çiçeklerle, huzurla. Kalbinizden geçen tüm güzel dualar kabul olsun. Allah'a emanet olun.